İstanbul Bahçeşehir'de 3 Mart 2009 günü 17 yaşındaki Münevver Karabulut, vahşice öldürülmüştü. Karabulut'u öldüren Cem Garipoğlu tutuklandıktan 5 yıl sonra hükümlü bulunduğu Silivri 5 Nolu L tipi kapalı cezaevinde intihar ettiği söylenmişti. Cem Garipoğlu'nun intiharının ardından Silivri Adliyesi'ne gidip soruşturma savcısıyla görüşen, 10 yıl sonra yayınlanan otopsi ve koğuş kamera görüntülerini o dönem izleyerek intihara ikna olan acılı anne Nagihan Karabulut'un fikri yıllar içinde değişti. Yıllar sonra ilk kez @gercektivi YouTube kanalına konuşan Nagihan Karabulut, "Eşimle ben bu süreçte çok yıprandık yani 15 yıl geçti ama bizim için nasıl geçti bunun yani Allah kimseye yaşatmasın yaşayan bilir, eşimin dediklerine aynen katılıyorum daha önce Adli Tıp Kurumunda yaşadıklarımız, 197 gün bunu kaçıran hangi güç ne oldu ki yıllar sonra aileye bu mezarın açılma teklifini istiyor aile benim İçimden geçen, minareyi çalan kılıfını hazırlar ben böyle düşünüyorum. Mezarın açılma talebi önce eşimden geldi, benim eşim bunu yıllarca istiyordu zaten eşim bir şey görmedi kendim anlattım fotoğrafını, o fotoğraflarda yayınlanan fotoğraflar. Bu sadece buzdağının görünen kısmı Cem Garipoğlu diye biliniyor. Bu cinayetin tek başına işlenmesi mümkün değil, çok açık bir şekilde ortada bir suç ortaklığı var yani çok net. Aile böyleydi de öyleydi de şöyleydi hiçbir güç benim evladımı geri getiremez. Hiçbir güç hiçbir şey benim acımı dindiremez ama ben de hak yerini bulsun istiyorum. Biz eşimle beraber sabahlara kadar oturup bu acıyı yaşıyoruz, hukukun peşinde olmayı, adalete güvenimin.